Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre Sıra. Test videosuyla karşınızdayım. Hangi Cartoon Network çizgi filmisin videosunu çekeceğim. Test videosunu çekeceğim. Başlayalım. Birinci soru. Ailen seni tek bir kelime ile tanımlayacak olsa bu sence ne olurdu? Aile bakışı açısı önemli. Pratik zekalı, çocuksu, hayalci, yaratıcı, eğlenceli, sosyal. Eğlenceli değil, sosyal. Bir animasyon seçmeni istiyoruz şimdi de. Bunu izleyelim: Madagaskar, Kung Fu Panda, Monster, Canavarlar. Bunun Canavarlar Üniversitesi daha güzeldi bu filmin. Şu filmin. Toy Story, Dragon ve Ejderhaların eğitim videosuydu herhalde ya. Tam hatırlamıyorum. İnanılmaz Aile, Toy Story neydi? Oyuncaklar bir şey bir şeydi de hatırlamıyorum. Ama ben en çok bunu seviyorum. Bunun ama şey olacak. Canavarlar Üniversitesi olacak. İkinci olarak da Ejderhalarını getirsin şey işte ya. Yeni insanlara açık mısın peki? Kesinlikle. Bunun için çaba göstermem ama açığım. Güvenli bölgemden pek çıkmadığım için fırsat bulmuyorum. Yeni insan, yeni baş ağrısı. Çaba göstermem. Aralarında en sevdiğim film türü ne peki? Fantastik, komedi, bilim kurgu, macera, aksiyon, polisiye. Tabii ki de hiçbiri. Komedi. Ama komedi dediğim bu Recep İvedik gibi falan değil. Onları sevmiyorum. Hani bazı sevdiğim komedyenler var. Onların filmleri var. Onları seviyorum. Bugün Sevgililer Günü olsa planın ne olurdu? Beni hiç, hiç ilgilendiren bir durum değil. Keşke beni ilgilendiren bir durum olsa. Sevgililer Günü neymiş? Hediye isteyen her zaman alabilir. Bir yemeğe çıkarım. Sevgilimle güzel vakit geçiririm. Ama sevgilim yok. <laughs> Hayatını anlatan bir kitabın adı ne olabilir? Bir şeyler anlatırım, hayatımı anlatan kitap. Keyifli geçti. Hayatım, yaşamak ne güzeldi, bilemedim. Hayatını anlatan bir kitabın adı ne olabilir?
Yaşamak ne güzel olabilir. Yani profesör doktorların kitapları hep böyle kısa cümleli oluyor. Ondan çok güzel. Klasik Looney Tunes karakterlerinden birini seçmeni istiyoruz şimdi de. Roadrunner. Bunu hiç yani bunu izledim şu filmi. Şu filmi izledim ama hiç adlarını hatırlamıyorum. Şu hızlı koşuyordu sanırsam. Şu da onu yakalamaya çalışıyordu. Tweety ve Sylvester. Bunu da izledim. Bugs Bunny ve Daffy Duck. Efsane ikili. Son sorumuz. Kaç net? Çok net. Son sorumuz çok net. Kaç yaşında olduğun önemli değil. Hala çizgi film izliyor musun? Evet. Evet adamım. Kral Şakir. Tam da Türk filmi çıktı. İşte gurur kaynağımız Kral Şakir. Karakteriyle, dünyasıyla ve hepimize bir parça olmasıyla kendini çok sevdirdi. Sen de kendini kabullenmiş, kendi ülkeni yansıtan şeylere daha çok seven bir tipsin. Ailen ve arkadaşların çok doğal bir ilişkin var. Bu da seni her zaman pozitif bir karakter kılıyor. Evet. Kral Şakir çıktık. Sorularımızı cevapladık. Tam tamına 8 soru vardı. Neyse. Bu videodan benden bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki sonra büyük ihtimalle tahminimce çekerim ya. Tam şu anda bilemedim de. Bir dahaki videoda test videosu olur büyük ihtimalle. Oyun videosu neden çekmiyorsun diyenler için oyun videolarını yakında çekeriz arkadaşlar. Şu an seri düşünmüyorum. Yani çekilebilecek fazla kasmayan oyunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Benden bu kadar. Bir dahaki videoda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.